Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ilk bir oyun videom olarak ilk önce maç oyunları olarak atmak istedim. Hemen buraya maç oyunları yazalım.
Hmm,
Evet, arkadaşlar kardeşim var benim. Biraz yanda sesini duyarsınız. Duymamış gibi yapın.
Efe abi.
Bak. Tamam. Buradan maç oyunu en güzel futbol oyunları diyelim. Burada bütün oyunlar var. İlk önce en baştan başlayalım. Top sürme diye bir oyunumuz var burada. Hemen oyunu açtık. Evet. Euro Soccer Sprint. Ama biz top sürme diye bir oyun dedik. Neyse. Arkadaşlar evet, başlıyor oyunumuz. Euro Soccer Sprint. Aa, Türkiye'de var. Çok iyi la. Tamam. İlk önce Türkiye tabii ki de seçtik Türkiye'mizi ve oldu. Aa, oyun kolaymış. Dur. Al. Demek zıplamak. Oo! Oo! Baby, baby. Allah neden düştü la? Bak ben döndüm. Allah Allah. Tekrar başladık. Ülkemizi gururlandıracağız. Oo, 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 oha. Hı? Kendi için mücadele et de. Hop zıpladık. Hop bir daha zıpladık. Çok iyi. Döndüm oradan birden şey yapayım dedim, olmadı. Allah nereye gitti lan? Arkadaşlar özür dilerim. Hı, tamam. Kamera biraz şey olmuş olabilir ama nereye gitti lan? Hı, tamam. Hop döndük. Allah, burada zıplamayacakmışız. Alta geçecekmişiz. Arkadaşlar bu çok da uzun bir video olmayacak.
Abi ne yapıyorsun?
on Bir dakika kardeşim. Hop tamamdır, çok iyiyiz. Hop eğildik. Geçtik. Yine geçtik. Hayır be, ama ben ortadan gittim daha.
Tamamdır, hadi bakalım. Kendi için mücadele et. Hadi bakalım, biz de edeceğiz. Hop, muhteşem be. Allah, tam tam basarken tuşa. Tam basarken. Arkadaşlar yakında P C üç videoları da gelecek. Lan oraya kaleci, kaleci oyuncu, oyuncu musun lan, söyleyemedim. Döndüm. Çok iyiyim. Allah, çok iyiyim derken noobum ya, noobum. Çok iyiyim. Size tamlamlısı. Şöyle. Tamam, çok iyi be. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz ama döndüm ben. Döndüm ben. Döndüm. Mücadeleye devam edesin. Tamam. Edesin. Oo, ediyoruz. Hop döndüm. Muhteşemim. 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 Sıkıntı yok ama ben bastım ya. Koşma mesafesi. Oha, bayağı da koşmuş bu. Tamam. Koş lan Türk milli oyuncumuz. Acaba ne? Mehmet Topal mı? Allah, yine zıpladı. Arkadaşlar son üç beş deneyeceğim olacak. Çünkü bu dediğim gibi çok uzun bir video olmayacak. Aa, aa, anladım ben olayı. Nerede koşuyorsan oraya doğru döneceksin. Çok iyi anlatamadım ama yani ben anladım. Bak şimdi buraya dönmem lazım benim. Mecburen. Nereye gittim? Ende bastım yanlışlıkla ya. Ende bastım yanlışlıkla ki oyun devam ediyor. Tamam, döndük. Muhteşemiz. Ah ah ah. Oradan koşmadığı için. Oradan koşmadığı için. Arkadaşlar reklam girdi, özür diliyorum. Yakınlarda tabi böyle uzun dakika videolar gelecek. Ne bileyim. Bu mesela beş dakika sürecek. Diğerleri ise biraz fazla sürecek. Muhteşemiz. Hadi bakalım. Uf. Var ya, ben oyunu öğrendim ha. Hop. Muhteşem. Muhteşem baby. Uf. Uf. Lan Allah, coinsleri alalım. Hop. Yine zıpladık. Yine geçtik. Yine aşağı gelemedim. Şu ücretten olsun. Tamamdır. Geçtik. Alttan geldik. Hadi bakalım. Hop, yine geçtik. Hop, tekrar döndük. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Tamam. Hop. Hayır. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki videoda inşallah görüşeceğiz. Hoşça. Hoşça kalın.